Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeniden yayın açtım. Bu dün açtığım yayınlar açılmadı. Çünkü hata verdi. Mobizen Live. Aşağıda da yazıyor zaten Mobizen Live diye. Dur. Durun bir dakika. Aa, hoş geldin Night. Şimdi fark ettim. Ee, bir, bir dakika. Neden set edit ya- yazdığına bakma. Night, aslında dün de yayın açacaktım ama Mobizen e, şey Mobizen hata verdi. <laughs> O, o yüzden dün yayın falan açamadım. Bunlar da şöyle işte. İnşallah babama e, mesaj gitmez. Valla ikimiz de <laughs> yandık desem daha doğru olur. Ama babam bildirimleri açtıysa ikimiz de bittik. Bir, dur dur niye bunu açtım? Niye bunu açtım? Neden bunu açtım? Esed Serdar Miray Miraç diye aratayım. E, yok. Serdar Miray Miraç. Böyle aratayım. Evet. Babamın hesabı çıkmıyor. Bu, bu çocuğun. Neden? Ne oldu ki? Hı hı. Nasıl? Dur bir dakika. Ha oğlum bir bir like git, gitti. Diğerini ben atıyorum. Diğerini ben attım. Ben bir farklı bir hesaba giriş yapayım bu seferlik. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham.
Bu hesaba bakmamanı tercih ediyorum. Bu hesap tam bir şeref yoksunu. Şeref yoksunu bu. Bu Estağfurullah. Dur, Yuna'dan çıkayım. Tekrar kendi hesabıma dönüş yapayım. Net babam gelmiştir. Tekrar kendi... Aa, cidden. Aa, bir, bir dakika. Night, şimdi iki, iki seçenek var. Ya Night geldi. Ay Night dediğimde yani Ecrin gel, ya Ecrin Kahya geldi. Yani adını yanlış söylemişimdir ya da babam geldi. İkisinden birisi. Bir dakika şimdi. Evet. Hala öyle. He, evet. Bu çöplüğe girilmesi gereken hesaba bir iki dakika yine bakacağım. Evet. Yüzde yüz eminsin bundan.
Hesaba bir
Bir... Şu. Dur, bunda değildi. Bir tanesinin şunlardan birisinde Ecrin'in yorumu olması gerekiyordu. Ha evet. Bu canlı yayını dün açamadım. Hala böylece duruyor. Tabii sileceğim ben bunu. Markop iki yüz seksen altı Miran. Tam şu. Aa, hoş geldin Luna Cat. Ee, şu ben onu tanıyorum. Bu şu hesapta yorumunu gördüm ben onun. Elbette tabii cidden bunun şeyine katılmamış. Helal olsun ona. Katılsaydı valla animasyon animasyon olarak onu da ona da bıçak sokardım ama elbette böyle bir hata yapmamış. Tamam, bu boktan hesaba bakmak istemiyorum. Burada değil la. Evet.
Aa, Aski Luma ya ben seni bir yerden hatırladım. Dur, dur. Dur bir dakika. Ee, se- senin hesabını bir yerden, bir saniye, senin hesabını bulmaya çalışacağım şimdi bir iki dakika. Bir iki dakika senin hesabını bulmaya çalışacağım. Taşkı. Ben elbette bunları izliyorum hep. Dur bir dakika. Harbiden Luna ya. O felaket kötü birisi. Heh. Buldum hesabını. Bir dakika şimdi. Ben elbette ona bakıyorum ama kötülemek için bakıyorum. Evet. Asıl sen sessiz ol. Öküzün teki. Aa, hoş geldin Ece'nin. Bir saniye ya, ben şun, şundan cidden nefret ediyorum. Az kaldı. Ben başka bir hesaptan bir göstereyim. Elbette bunun görünüşünü farklı yaptım. Mal. Mal olduğu için. Elbette İsrail çok boktan bir ülke. Ya oğlum ne yapayım? Ne yapayım ha? Bu şu an ikinci canlı yayınım benim. Ben ne yapayım?